Rafa Silva aradan bıraktı Immobile'ye. Immobile vurdu, kaleci dönen top. Savunmada kaldı. Ciro Immobile. Paulista. Şimdi ceza sahasına doğru vuruş ve gol! Rafa Silva! bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş. Dakika otuz yedi, gol Rafa Silva. Bir dakikalık bir ilave süre geldi ilk yarının sonuna. Kocaeli'de bir sıfırlık bir skor var. Beşiktaş üstün durumda. Arthur Masuaku yerden çevirdi uzak direğe ve gol! Rafa Silva! Duble yaptı Rafa Silva. kırk beş artı bir. Beşiktaş taraftarı ayakta.